Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumurta turşusu yapacağım. Evet arkadaşlar, daha önce hiç tatmadığım bir turşu tarifi. Şöyle sizlerle yapıp tadacağım. Hemen yapım aşamasına geçelim. Şöyle küçük bir mor lahanam var. İnce ince doğruyorum. Lahanamızı turşumuza renk vermesi için kullanıyoruz. Şöyle minik minik doğruyorum. Lahanamı ince ince doğramaya devam ediyorum. Şöyle parçacıklara ayırıyorum. Mor lahanamızı doğradık. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi şöyle bir karıştırma kabım var. İçerisine sirkeli karışımımı hazırlayacağım. Karıştırma kabımın içerisine bir su bardağı kaynamış soğutulmuş suyumu ilave ediyorum. Dilerseniz içme suyu da kullanabilirsiniz. Dilerseniz içme suyu da kullanabilirsiniz. Daha sonra bir çay bardağı elma sirkesi ilave ediyorum. Dilerseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı şeker, 4 adet karanfilim var. Onları da ilave ediyorum. Şeker ve tuz eriyene kadar iyice karıştıralım. Şöyle sirkeli karışımımı karıştırdım, hazırladım. 4 adet yumurtamı daha önceden hazırlamıştım. Yaklaşık 10 dakika kadar haşladım. Katı olması gerekiyor yumurtalarımızın. O yüzden 10 dakika kadar haşladım. Şöyle kavanozlar tercih ettim. Dilediğiniz kavanoza koyabilirsiniz sizler. Şöyle 2 adet yumurtamı koydum içerisine. Daha sonra lahanalarımı koyuyorum. Şöyle aralıklı bir şekilde lahanalarımı koyuyorum.
İlk kavanozumu hazırladım. Şimdi ikinci kavanozumu da aynı şekilde hazırlıyorum. İsterseniz tek bir kavanozda da yapabilirsiniz. Ben böyle kavanozlar tercih ettim. İkinci kavanozumu da yumurtalarımı koydum. 2 adet. Şöyle aralıklı bir şekilde lahanalarımı koyuyorum. Evet arkadaşlar, şöyle yumurtalarımı ve lahanalarımı kavanozuma yerleştirdim. Şöyle son bir kez daha karıştırıp kavanozlarımın içerisine hazırlamış olduğum sirkeli karışımımı da koyuyorum. Şöyle ikinci kavanozuma da koyuyorum. Evet arkadaşlar, sirkeli suyumuzu da koyduk. Şöyle kavanoz kapaklarımızı kapatalım. Evet arkadaşlar, turşumuzu bu şekilde hazırladıktan sonra buzdolabında 5 gün bekletelim. Daha sonrasında tüketebiliriz. Son birkaç videomda turşu yaptım. Onların olmuş halini sizlerle paylaşacağım. Turşularımın olmasını bekliyorum. Bugün sizlere yumurta turşusu hazırladım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.